Kılıç nasıl yapılıyordu lan?
Efendim pardon.
Evet.
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin %100'ünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
Urfa İsot diyarı, saf altındır ayarı.
Evet.
Bu senede çok şükür.
Eren ortaya bir çubuk, üstüne iki tane tahta ya da taş.
Yemek istiyor musun Eren?
Selam İsotçular, ben Eren.
Bırakın!
Bugün...
Ay geldi.
Ananı ay!
Ananı sikeyim! <laughs> Ne alaka? O nereden geldi?
<laughs>
Lan oğlum ev gitti lan, o kadar yaptık lan.
Ya.
Ev gitti. Neyse toparlan, devam et. Dobarlan bırakma Orhan, gel aynı yerde buluşuyoruz. Eren başlat kanka videoyu.
Tamam.
Evet. Hoş geldiniz evimize bugün.
Aa, bugün ev vlogu yapıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar bu arada gördüğünüz üzere yeni oyunlara geçtik artık Minecraft'ta. Orhan, ben, Eren başladık. Mehmet niye yok ki? Mehmet yine yok. Bak sinirleniyorum Eren. Bu evi de video başlayana kadar yapmaya çalıştık ama bok oldu zaten. <laughs> Tekrardan başlıyoruz. Şimdi abi ağaç kesiyoruz hadi.
Hadi. Balta var mı kanka?
Kanka bende balta var ama bir tane var. Onda başı niye verme. Bir de şöyle bir şey var. Abi chest nasıl yapılıyor?
Ha onu.
<laughs> Minecraft izleyen arkadaşlar lütfen söylemeyin.
Onu internetten bir bakarım.
Orhan!
Pardon pardon.
La düz vuruş sağ klikle vuracaksın. Sağ klikle lan. Sol klikle vuruyor lan. Aman abi.
Ya.
Rezil ya. Dur.
Kanka hemen şey yapalım, madene gidelim ya.
Tamam bir.
Direkt hızlı hızlı bir şekilde. Aynen
Topluyorum ben.
Aha.
aynen sen de.
Kömürün key kanka, kömürün keyi buldum.
Urfa İsot diyarı, saf altındır ayarı. Bu senede çok şükür kuruttuk isotları isot. Bu senede çok şükür kuruttuk isotları isot. Can isot canım isot, canım cananım isot. Çiğ köfte lahmacunun kebabın tadı isot isot. Can isot canım.
Çok uzaktayız. Biraz maden yapalım, bayağı geleceğiz.
Neydi?
Oğlum açsana hocam.
Fırın nerede? Fırın yapmamız lazım.
Aynen fırın lazım buraya da.
Dur.
Ama biraz taş toplayıp geleceğiz.
Eritmem.
Yün topladınız mı?
Bende 4 tane mi var? 5 tane yün var. 4 tane yün var.
Kanka yaptım ocağı.
Yatmamız lazım ya çünkü.
Bu gece yatamayız zaten ya.
Şimdi buradan kömürümü verdim. Şeyimi verdim. Demir yanıyor şu an, demirler. Kanka bir tane daha yapayım hemen şeyi.
Kanka meşaleyi nasıl yapılıyordu meşale?
Çubuk ve kömür.
Meşale, iki tane çubuk, bir tane şey kömür.
Tamam kömür de.
Benden istediğimi.
Orhan hemen et yap bize.
Bu hızlı bir şekilde minecraft.
Aha şurada büyücü var, büyücü var.
Creeper var burada.
Nasıl bir yer lan burası?
Kanka geldim geldim geldim, gel ala. La Orhan ne ediyorsun evde?
Yemek falan hazırlıyorum oğlum.
Yemek mi hazırlıyorsun?
Ha.
Allah Allah. <laughs>
<laughs> Gerizekalı ya.
Lan. <laughs> Lan Ahmet.
Ya Eren bir çık Allah'ını seversen ya. Lan oğlum çıksana, şurayı kırayım.
Öleceğim öleceğim, vurma vurma. Bir can.
Lan öldüm öldüm. Yukarıya kır. Allah belanı versin Allah.
Kırılmıyor.
Oğlum Eren çık, şunu kıramadın. Ne kırılmıyor? <laughs> Aleyküm aleyküm selam. Ne dersin? Bu nedir? Eren bu nerede yemek?
Al yemeği. Al attım. O benim hayvan, ona karışmayın. Kaçmasın.
<laughs>
Evcil hayvanım.
Nasıl evcil hayvan? Oğlum vallahi dur şey.
Civcivim.
Tekrardan dur, kömürle şey yapıyorum dur.
Odun koyun buraya.
Çiğ tavuk. Daha bir tane ocağım var, bekleyin, ocak yaptım da. Şunu da aldım.
Bende de bir tane ocak var.
Çık oradan. Acıl oradan. Tamam. Acıldın mı?
Oğlum 3 tane ocağı ne yapacağız?
Rahat ol.
Oğlum çok lazım oluyor ki.
Taşları pişiririz ya hiç olmadı.
Kebapçıya döndü burası.
Yani bir tane yatak yaptın değil mi? Senin ben sıfatını.
Oğlum sizde yün var dediniz, ben de yemek topladım sadece.
Dur ben evin dışını bir düzeyim abime. <laughs> Ama şey yok. Dur yemek lazım hala bana. Oğlum diğerlerini de yakın.
Lan vurma vurma.
Allah dur. <laughs> Kanka yanlışlıkla oldu. Sağ tıka basayım derken şey oluyor.
Kılıç nasıl yapılıyordu lan? <laughs> Bana yapsanıza.
<laughs>
<laughs> Onu pişir ya mal
<laughs>
Ortaya Eren ortaya bir çubuk, üstüne de iki
gibi.
Yemek istiyor musun Eren?
tane tahta ya da taş.
Eren al yemek.
Bir dakika orta.
Beni delirtme.
Ben de sana vururum.
Ne oldu?
Lan nasıl yap?
Gel bakayım vur. Gel vur. Ne oldu?
Demir kılıç mı yaptınız Allah'ım?
Ne oldu? Bir tane yapabildim lan yatak.
Ne mi ölebilir?
O zaman
Tamam koy yanıma.
He.
hadi ya, yapan yatar. Allah rahatlık versin. <laughs> Hadi görüşürüz.
Orhan nasıl gördün burayı amına?
Şimdi sen Orhan sende sanki bir makçı gözlü var gibi geldi bana.
Oğlum ben Şahin gözüm.
Ha, amına koyayım.
Ha.
Lan çık lan evden. Siktir. Köpek. Orhan kuyu. Eren.
Yavaş lan.
Eren.
<laughs>
Lan niye kurtarmadınız beni?
Aha.
Toprak var.
Tamam güzel.
Eren de al. Benim bıçağım yok. Kılıcım yok.
Bıçak. Kanka kes bakalım. Kır. Aha Enderman.
Ananı
Kapıdan bakayım ben de şuradan. <laughs> Ne olacak? O yerdekini kırın, yerdekini he. Oldu tamam.
Kaç.
İçine atla. Bir kişi atlasın.
Oy içi bir sürü eş.
Bir kişi atlasın. Bir kişi atlasın.
Kanka şey var mı? Bir dakika. Bana şey versene. Taşla demir. Kazma versene.
Al.
Kazma mı? Al.
Aynen aynen.
Taş attım Eren.
Tamam.
Kazma kazma. Hadi atlayın.
Bir dakika. Kıra kıra gideceğiz.
Yavaş lan yavaş lan.
Rahat ol. Oğlum neresi tuzaklı bunun?
Kanka chest'le.
Ay şey.
Tuzaklı tuzaklı.
Basma şuna, basma.
Ortadaki şeyi vurma vurma.
Aa ezbillemineşşeytanirracim.
Basma ona.
Oy tamam. Kemik var.
Lan ben aşağı düştüm ya.
Topla gel her şeyi.
Dur ben ölürsem bok yedik. <laughs> Tüm eşyalar ben.
Aha diamond'ımızı bulduk beyler. Diamond buldu.
Sen niye geldin ya?
Chest'leri alayım mı?
Kanka ben öyle şey yaptım ya.
Chest'leri alayım mı?
Sen.
Chest'leri al al.
Orhan gel Orhan. Atlasana sen de.
Ben niye yaptım ya?
Dur kanka yaptım. Şunu. Tamam.
Yatağı yapsanıza ya.
Aynen yatalım bence.
Eren zombi geliyor kanka.
Yatalım.
Yukarı çık yukarı çık yukarı. Zombi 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 zombi.
Yat yat. Hayır hayır, yatakları katın yatalım. Ahmet.
Ahmet değil yatakta.
Evi de şey yapmayacağız mı? Büyütmeyeceğiz mi?
Tamam büyütürüz oğlum.
Kanka bende 2 tane yatak var.
Tamam yatalım bir. Tamam burada yün var yaparım ben şimdi.
Ben yattım. Hadi.
Hadi Allah rahatlık versin.
Allah rahatlık versin.
Hadi çocuk.
Neyse hadi.
Orhan yat.
Bekle kanki.
Aba bu. <clears throat>
Yanına yattım bak.
Kardeş hayırdır bu ne? Bir dakika böyle olmaz ya.
La hadi la.
Oğlum bu benim ya. Oğlum adam yanıma yatıyor benim ya.
<laughs>
Ha, tamam yatın yatın tamam yatın.
Orhan yat. Hadi iyi geceler. Ey ya günaydın.
Ay oy o ne lan öyle?
Bunu kim koydu Allah için? Kanka şu yukarıları kır.
Tamam ben et topladım eve geliyorum.
Oğlum biz niye bu tepeye yaptık? Daha düzgün bir yer yok muydu? Niye buraya yaptık?
Ahmet ya.
Kanka burayı ben seçtim çünkü. Daha düzgün bir yer olabilir mi sence?
<laughs> İSOT TV farkı.
İSOT TV farkı. Eskiden de Göktürkler şey yapıyormuş ya.
Hayır oğlum İSOT her zaman zirvededir demek.
Bir yere ok atıyormuş. <laughs> Vay Orhan kanal gelirlerini aldık lan yine oraya.
<laughs>
Bak Orhan Ahmet kapıya gir. Sistem yaptım bak. Bak şimdi gel. Gel gel lan.
<laughs> Allah için yaptığı sisteme bir bakayım hele. <laughs> He, sistem ne?
Gel şimdi bak.
He.
Ha, şuraya da iki tane.
Oo, teknoloji geldi ya. Refah seviyesine ulaştık.
Bakın ben eve ne getirdim.
Aşağı niye düşürdüm onu ceza? Dur dur bak aşağı.
Ben eve ne getirdim ona bak. Gel
Ne
<laughs>
gel.
diyor?
Aa, sen niye ondan <laughs> yaptın lan?
Hadi. Ne? Ben kendim buldum oğlum şeyde.
Yavşak Diamond'ı.
Gelin kardeşim buraya.
Salak ben gittim kendim madende kazdım lan.
<laughs>
Var mı?
Yine böyle olmadı.
Ne?
Ne?
He tamam.
Ya Orhan ne oldu gene ya?
Buraya şey mi yaptın? Pencere mi yaptın <laughs> Ahmet? Niye burası boş?
Pencere. Ora şey. Ha salak sigara falan içen olursa.
İyi.
Ya Eren şamarı yiyeceksin şimdi.
Ya,
<laughs> Kum yetmedi.
tamam yatakları yukarıya taşıyak o zaman.
<clears throat> Kanka onları taşırız ya. Sen rahat ol. Abi dekorasyonuma 10 üzerinden kaç veriyorsunuz?
8,5. O da nazar değmesin diye.
Helal olsun.
Eren yatakların hepsi sende.
<laughs> Oranın kanal gerili <laughs>
Gerili biri.
<laughs> Gerili.
her gün artıyor. Evet.
Yaptığımız şeyler, icraatlar Ahmetçi evi yaptı.
Kardeş burada yaptığımız icraatlar şimdi görmüş olduğunuz gibi arkamızda muhteşem bir evet.
Hemen göster.
Evet böyle bir evimiz var. İlk önce böyle detaylı bir şekilde alalım. Evimiz böyle, buradan aşağısı yok. Buradan aşağısını boş verin. Burada evimizi yaptık.
<laughs>
İkinci bölümde de daha çok maden toplayıp bakalım farklı şeylere girmeye çalışacağız. Bizi izlemeye devam edin.
Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Ve bay bay.